Şimdi hepiniz hoş geldiniz. Ee, şu anda kimin yaptığını bulmaya çalışıyoruz. O sprey tutukla. Evet, devam ediyoruz. Hadi. Seviye üç.
Babam bana balıkçı olacaksın dediğinde enseyi maçlattı.
Üçüncü.
Tam eski zaman. Mektep falan fark etmez. Oldum olacağım bu. Benim başka yolum yoktu.
Gülüyor bak bak. Bombayı kim yaptı?
Senin yolun belli.
Oğlum kim yaptıysa var ya.
Άκου τι σε λέω.
Ha.
Tanrı parayı sana vermiş abi değil.
Bıyıklı.
Senin çok ders çalışman lazım. Çok.
Bıyıklı.
Bugün hoca hanımı dinlerken böyle yapacağım.
Ya bıyıklı falan filan diyorlar, bıyıklı.
Hafta sonları az biraz oynarsın. Tamam. İyi. Tamam. Αυτό είναι το αγόρι μου.
Ya bu bu. Suçla. Haklarımı biliyorum, avukat istiyorum. Kim yaptı? Görmedim. Patlamadan önce hangi şarkıyı duymuştun? Bomba gibiyim, her an patlayabilirim.
What are you gonna do first? You should start at Rapid Tower. I don't have time for
Tutuklu oğlum bu. Devam ediyoruz. Satın aldık. Hadi oyna. Çok reklam giriyor ya oyuna. Oha. Mavi şapkalı. Bu hiçbir şey demiyor. Bıyıklı. Bıyıklı.
An on-site monitoring well.
Şimdi seni suçladım.
That means that it is right up on the P G and E property right here. And you say that this stuff, this hexavalent chromium, oh, it's poisonous.
Aha. Eşleşti. Suçlu tabii ki.
You're working as a maid.
Suçluyu buldum.
No, I don't.
Devam.
Fine.
Who's work? You working as a maid?
You're a teacher.
What's what is that? Is that like hypno? Cleaning houses?
Şimdi beş.
Amy, what would be hip about working as a maid?
I don't know, like the Zen.
Ha şimdi koşturmaca. Para da düşürüyor. Onun çok kolay. Zaten orada polisler varmış ki. Suçluyu yakaladım. otuz bir virgül altı saniye.
So on the hip.
Seviye altı. Aha. Birisi vazoyu kırmış. Hadi. Tanık. Hayır ya, gerek yok. Evet, evet devam ediyoruz. Bu diyorlar.
Bu. Herkes o diyor valla. Ha, tanık. Bu bilmiyor.
Corrugated metal not only reflects the beauty of the common off-the-shelf material, but it also emphasizes the invisible line between the old and the new construction.
Bakayım bu kimi diyor. Belli olmuyor ki.
Wait, there'll be a line?
It's invisible.
Tamam.
Just let me finish.
Kim suçlayacağımı buldum.
And then the windows here are large enough the deck and see the ocean from your master bedroom.
Evet, bir sorun mu var? Bana ne olduğunu anlat. Bana bildiklerin ne yazık ki
No way, really? Oh, God, that's great.
Okay, so going this high will, of course, require some special permits from the city. Uh, why? Well, because the neighbors.
Şş, tutukla. Evet, doğru bulmuşum. Kaçır. Şimdi oyun daha çok zorlaştı. Ama hala kolay geliyor.
These shoes cost ninety-five dollars. I just, I don't, I don't understand why she has to have these kind of shoes.
Don't worry, sweetheart. She'll let her feet are growing.
Exactly. That's why we should twenty dollar rent because she's gonna come home in two weeks.
Aha! Çöpü yakmış. Kim yaktı?
Well, uh, just the opposite, actually.
Yeşil tişörtlü dediler.
When her feet are growing, you want the uh, best support possible.
Tanık mı? Evet, bu böyle diyor.
Shirt look weird with these pants. The sitter's coming.
Ha.
It's too thick. Who cares?
Sen, sence bıyıklı. O da olabilir şimdi. Bıyıklı çok kişi var. Sence yeşil tişörtlü, bıyıklı, yeşil tişörtlü. Ha bu. Suçladım. Şüpheli. Parmak izi sonucu kontrol edildi. Evet. Ha, şurada da var.
This kid played at my house all day, and his parents don't even know who I am.
Başka?
How do you know?
Kibritte de var.
Because the next day I see them at school and they smile. They don't say anything like, thanks.
Eşleşti ya.
The kids say.
Çok iyi bir dedektif, dedektifim.
I got him two meals. Kids just Google who that was pee.
Get it.
Why would I say I don't if I do?
Suçluyu buldum. Hapishane.
Hey, you guys, uh, listen, uh, Franny and I bought a table at an A L S fundraiser.
Sorun araştırılıyor. Ha.
Yeah.
Will you guys come?
No.
O güzel.
It's, it's at the Casa Del Mar.
What is A L S? It's Lou Gehrig's disease. It's really horrible. I mean, it's awful.
Güzel valla.
Okay, well, um.
Uh, hey, my stockbroker's wife is doing it.
Kilidini aç yedi yüz elli açarız.
It, it'll be kinda, it'll be fun.
Aç aç aç.
Oh, that reminds me. Did you guys find a place to donate your money? 'Cause I... The one that makes you sell the challah bread?
Evet.
Oh, I love that booth. Shit. Give your money to Olivia.
Şu daha güzel.
You're working as a maid.
Aa, para.
You need money. No, I don't.
Paralıymış.
Fine.
Well, who's work? You working as a maid? You're a teacher. So what is that?
Çık o zaman buradan.
Is that like hip now?
Buradan nasıl çıkılıyor?
Cleaning houses?
David, what would be hip about working as a maid?
Altı tane suçlumuz var.
I don't know, like Zen, so unhip at school.
I, can we please talk about something else?
Hı.
There's nothing wrong with working as a maid.
Next level.
Who cares what people think? Mermaids make really good money.
I don't.
Yeah.
I think our maid goes through our stuff.
She does not.
I don't know. Stuff moves around.
Aa, kilidini açmış.
She goes through people's stuff.
Like what?
Like bed drawers and shit.
Bunu neden suçladı?
No.
Good. <laughs> That would be really fucked up.
Bana bildiklerini ne yazık ki pek bir şey göremedim. Kaplanları sever misin? Buna güzel kafesteyken elbet, elbette.
Still see this. How can you stand it?
Ben onu bırakıyorum ya.
Well, then jealous and talented.
Allah. Şüpheli masumdu.
Always been that way.
İyi. Seviye on.
<laughs> So I do without you guys.
Hı. Bulamadık ya. Ama böyle yanlışlıkla bastığım için tabi bulamadık.
I don't know what my days would be like without having you. I just want to die.
O adam öldürmüş.
Love you.
Ha, dövmüş.
What did you get her?
Tanık bu istemeyiz.
This.
Gözlüklü bilmiyor.
Wow. Good taste. You like it? Yeah.
You look unhappy, so maybe.
Devam. Gözlüklü, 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 gözlüklü.
Christina and David have not had sex in almost a year.
Ha, bak bu yalan atıyor olabilir.
Did you know that she has never actually seen his asshole?
Bilmiyor. Bıyıklı, bıyıklı, bıyıklı,
What? How, how does that be possible?
gözlüklü, e, turuncu tişörtlü sensin.
I don't know. I guess if you didn't really want to see it, it could be avoided. Oh, God, it is so sad.
Oğlum şimdi.
Is she the window?
Sıçtın.
Oh, no, not yet.
Şüphe.
Oh, I feel bad.
Baktık.
She's cleaning houses.
O beyzbol sopası.
Well, it's her choice. I mean, she could be doing something else.
Bakayım başka yok.
No, but should we hire her?
To clean our house? Are you crazy?
Evet.
For our house?
Başka bir şey var mı ya?
No.
But you get really stoned and become a clean maniac.
Beyzbol sopası.
She's really good.
No, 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 no.
Okul oyun taşı.
It's much worse than giving her money.
Ay,
No, no way.
oyun bug'a girdi.
Splinter.
Allah Allah. Abi. Çekiç. Bir tane daha bir şey var. Buralarda taşıyor olabilir mi? Gözlüğünde. Nerede ya? Bu şüpheli, yani suçlu. Ama bulamıyorum yani. Diğer şey nerede? Aha.
Hello?
Kibrit. Ben bunu tutukluyorum.
Kitchen.
Evet, devam. Oha, bin dört yüz yirmi sekiz lira.
Guess I'm pretty
No, that's okay. That's what I'm here for.
Ya da dört yüz yirmi sekiz miydi?
This is the kitchen.
onuncu lev seviye.
I don't have a dishwasher.
Maalesef bir sahibi olan sevimli bir köpeği sahiplendim.
So, can you come on Mondays?
Sahiplenimi çaldım. Bu korkunç.
Um, yeah, Mondays are good.
And uh, how much do you charge?
Buna ceza mı vereyim, tokatlayayım mı yoksa ceza vereceğim.
Uh, about sixty-five dollars.
Küçük bir kalaydı, kakaydı sadece.
Fifty.
Sıfıra çek bir suda tasarruf etmek güzel.
I don't, I don't usually charge that little.
Iy, iğrenç.
Right.
Buna tokatlayacağız. Çok rahatladım mı?
Um, okay.
Midem bulandırıyorsun. Tokat. Hı. Haha, kedi tüysüzken uzaylıya benziyor. Zavallı kedicik. Ben ceza veriyorum. Sanırım işte su idrarı hepsi. Zort. Tokatlamak çok rahatlattı. Hadi görüşürüz arkadaşlar.